Bazen dağlardan ve bulutlardan arınmış bakışı yakalarım kadınların gözlerinde. Bazen acıyı, hüznü, mutsuzluğu, tıpkı depremin vurduğu Karakoçan'ın köylerinde bir çadırın içinde 11 çocuğuyla birlikte ilk geceyi geçiren kadının bakışları gibi yoksulluğun ve ihmalin pençesindeki kız çocuklarını, oğulları, acıyla kıvranan buz kesmiş ellerde, kıpırtısız bir bedende, yol kavşağında, ağıtlarda, kumruların cansız dualarında, yüreğimin soyduğu anılar gibi, karanlık bir gölün önünde son Kasım parkları gibi. 1917'de ekmek ve barış için grev yapan Rus kadınları gelir aklıma. Ankara tekel işçilerinin direnişinde öncülük yapan emekçi kadınları gördüğümde. 1857'de New York'ta şanlı direnişin simgesi tekstil işçisi kadınlar tarihin derinliğinden çıkıp gelir karşıma. 60'lı yılların sonunda astsubay eşleri soluk bir albümün sayfalarında siyah beyaz fotoğraflarda el sallarlar Ankara Kızılay'da, İzmir Konak'ta. Kurtuluş Savaşı'nda mermi taşıyan kadınlar görürüm. Dumlupınar'da, Sakarya'da, İnönü'de, Vietnam'da, Bosna'da, Irak'ta. Daha dün gibi dağların bulutlardan arınmış bakışlarında. Yıl 1910. Alman sosyalistlerinden Clara Zetkin adında bir kadın Sosyalist Enternasyonel'de bir öneri getirdi. 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü olsun diye. Yıl 1977. Büyük Millet 8 Mart'ı Dünya Kadın Hakları ve Barış Günü olarak onayladı. 100 yılı aşkın bir yaşamda emekçi kadınlar seslerini duyurmak için çabaladı. Savaşında can verdi kadınlar, işsiz kaldı. Onların öyküsü yaşamın denizleri gibiydi. Eşsiz bir savaşın içinde gece boyu çarpışıyorlardı. Düşünce ve özgürlük arasında anlayabileceğimiz çok şey vardı. Yaşamdır o, kavgadır, mücadeledir, emeğin örgütlü gücüdür. Sözcük bulunmaz düşünceye, bir bakış yeterlidir, anlamlıdır anlayana. Güneş battı, güneş toprağa girer mi? Ay taşların içine süzülür mü böyle günlerde? Umut bir ışık olur mu kadının yüreğini aydınlatan günlerde? Kansız kapılar aralanır mı? Şafak söktüğünde ya da ay kaybolduğu akşamlarda? İran, Suriye, Mısır, Sudan gibi ülkelerde Dünya Kadınlar Günü kutlandı mı? Hiç sanmıyorum. Orta Doğu'da kadın hüzünlüdür, acılıdır. Peki Türkiye'de kadının durumu nedir? Anadolu'da kadının sokakta olduğunu göremezsiniz. Çocuk yaştaki kadınlar feodalizmin kıskacındadır. Çocukluğunu yaşayamadan evlendirilirler. Adına töre denilen o vahşet Şanlıurfa'dan başlar, Batman'a değin uzanır. Aile içi şiddet ve ayrımcılık, Asya'nın kayıp kadınları. Birleşmiş Milletler raporuna göre Asya'da 97 milyon kadın cinsiyete dayalı kürtaj yüzünden ve yetersiz beslenmeden ötürü sağlık kuruluşlarına ulaşamadıkları için yaşamını yitirdi. Sağlık hizmetleri erkek çocuklara veriliyor, kız çocuklarına verilmiyor. Benim ülkemde kız çocukları okula bile gönderilmiyor. Düşlerin en ağırlaşmış evrelerinde kadının acı tarihi yazılıyor. Dağlardan, bulutlardan arınmış bir bakış, acı, hüzün ve gözyaşı, yaşamın o bilinen öyküsü. Kadınlar, kadınlarımız kuru bir yerin karanlığından aydınlığa çıkmak zor onlar için. Yaşam zor. Kavrulmuş bir toprak, yürüyen bir ay ışığı gibidir onlar. Baskı altındadırlar. Evrenin insanı yüreğinden vuran acılı tarihinin sayfalarındadırlar. Ve kadınlar, bizim kadınlarımız, korkunç ve mübarek elleri, ince küçük çeneleri, kocaman gözleriyle anamız, avradımız, yarimiz ve hiç yaşamamış gibi önen ve soframızdaki yeri öküzümüzden sonra gelen ve dağlara kaçırıp uğrunda hapis yattığımız ve ekinde, tütünde, odunda ve pazardaki ve kara sapına koşulan ve ağıllarında ışıltısına yere saplı bıçakların oynak ağır kalçaları ve zilleriyle bizim olan kadınlarımız, bizim kadınlarımız, hoş geldiniz.